Bugün dünya dışı yaşamı arayacağız. Ama öyle galaksilerin ötesinde falan değil. Hemen dibimizde, Jüpiter'in çevresinde, yani güneş sistemimizin tam içerisinde. Derin uzayın sonsuz karanlığında güneşin etrafında dönen sayısız dünyadan ikisi, insanlığın hayal gücünü belki de en çok zorlayan soruların merkezinde duruyor. Europa ve Enceladus. Biri Jüpiter'in buzlarla kaplı uydusu, diğeri Satürn'ün parıltılı halkaları arasında gizlenmiş küçük ama olağanüstü bir dünya. Yeryüzünden bakıldığında sıradan birer nokta gibi görünen bu uydular aslında yüzeylerinin altında sakladıklarıyla belki de tüm evrenin en büyük sırlarını içinde barındırıyor olabilir. Yaşam. Europa'ya doğru yaklaşırken önce Jüpiter'in devasa silüeti beliriyor. Yüzlerce dünya büyüklüğünde, üzerinde sürekli hareket eden renkli bulut kuşaklarıyla gökyüzünü dolduran bu dev gezegen, çevresinde dönen uydularla birlikte küçük birer güneş sistemi gibi görünüyor. Europa beyaz bir inceliğe sahip buz kabuğuyla Jüpiter'in etrafında süzülürken yüzeyinde görülen çatlaklar ve izler onun sıradan bir taş küre olmadığını gösteriyor. Yüzeyinin altında gizlenmiş bir okyanusun işaretlerini taşıyan bu dünya, bilim insanlarını onlarca yıldır büyülüyor. Çünkü orada kilometrelerce kalınlıktaki buz tabakasının altında belki de dünyadakine benzer ya da tamamen farklı bir yaşam formu gizleniyor olabilir. Enceladus'a doğru yol aldığımızda ise farklı ama benzer bir hikayeyle karşılaşıyoruz. Satürn'ün küçük ve parlak uydusu yüzeyinin altında gizlediği sularla Cassini uzay aracı sayesinde insanlığın hayallerine bir yön verdi. Cassini'nin kameraları Enceladus'un güney kutbundan fışkıran dev su buharı sütunları kaydettiğinde tüm bilim dünyası adeta yerinden fırlamıştı. Çünkü bu su fışkırmaları yalnızca buzlu bir yüzeyin değil, aynı zamanda aktif bir okyanus dünyasının varlığını kanıtlıyordu. Dahası plümler analiz edildiğinde tuz, organik moleküller ve hatta hidrotermal aktivitelere işaret eden bileşenler bulundu. Yani Enceladus yalnızca bir buz küresi değil, belki de yaşama ev sahipliği yapabilecek bir dünya olabilirdi. Europa ve Enceladus'un sırları yalnızca yüzeylerinin altında gizlenen sularla sınırlı değil. Asıl büyüleyici olan uyduların derinliklerinde hangi koşulların hüküm sürdüğü. Dünyada yaşamın köklerine baktığımızda suyun, enerjinin ve kimyasal çeşitliliğin birleşimiyle yaşamın ortaya çıktığını görüyoruz. Okyanus tabanlarında keşfedilen hidrotermal bacalar, yaşamın en uç noktalarının bile bir şekilde biyolojik çeşitliliklerle dolu olabileceğini gösteriyor. Güneş ışığından tamamen yoksun bu karanlık derinliklerde bakteriler ve daha karmaşık canlılar kimyasal reaksiyonlardan elde ettikleri enerjiyle yaşamlarını sürdürüyorlar. İşte tam da bu noktada akla şu soru geliyor. Eğer dünyada ışık olmadan yaşam mümkünse neden Europa'da ya da Enceladus'un derinliklerinde olmasın?
Dünyanın en derin noktasında bile karanlık oksijen bulmuştuk hatırlıyorsanız. Yıllarca yapılan araştırmalarıyla biliyoruz ki güneş ışığının girmediği noktalarda evrim geçirmiş bir sürü hayvan yaşıyor. Europa'nın yüzeyinde görülen çatlaklar buz kabuğunun sürekli hareket ettiğinin bir işareti. Bu hareket Jüpiter'in devasa kütle çekimi sayesinde oluşan gelgit kuvvetlerinin sonucunda gerçekleşiyor. Europa'nın buzulları sürekli olarak geriliyor, kırılıyor ve yeniden donuyor. Bu hareketlilik yüzeyin altındaki okyanusun varlığını destekleyen en güçlü işaretlerden birisi. Dahası Galileo uzay aracı Europa'nın manyetik alanında yaptığı ölçümlerde yüzeyin altında elektrik ileten bir tabaka olduğunu ortaya çıkardı. Bu tabaka en iyi ihtimalle tuzlu bir su okyanusuna işaret ediyor. Yani Europa yalnızca bir ihtimal değil, oldukça güçlü kanıtlarla desteklenmiş bir okyanus dünyasıdır. Enceladus'un hikayesi ise Cassini ile yazıldı. Cassini'nin yakın uçuşları sırasında uydunun yüzeyinden fışkıran su buharı sütunlarının içinden geçildi. Araç bu plümlerden örnekler topladı ve sonuçlar bilim dünyasını şaşkına çevirmişti. Moleküller hidrojen, karbon bileşenleri ve mineral parçacıkları. Tüm bunlar Enceladus'un derinliklerinde hidrotermal bacaların bulunduğunu düşündürdü. Çünkü hidrojen suyun kayalarla etkileşime girmesiyle ortaya çıkar ve bu süreç okyanus tabanında gerçekleşen kimyasal reaksiyonların bir sonucudur. Dünyada bu tür ortamlar yaşamın gelişmesi için en elverişli yerlerden biridir. Enceladus'un plümlerinden gelen bu işaretler belki de yaşamın en güçlü ipuçlarından biri olabilir. Şimdi hayal edelim. Europa'nın buz tabakasının altına dalıyoruz. Karanlık, sonsuz gibi görünen bu okyanusun içerisinde ilerliyoruz. Burada güneş ışığının en ufak izi bile yok. Ama derinlerde, okyanus tabanında dev hidrotermal bacalar kaynıyor. Yerden yükselen sıcak sular mineral bakımından zengin ve kimyasal reaksiyonlara açık. Bacaların çevresinde dünyada gördüğümüz gibi tüp kurtlarına benzeyen canlılar, mikroorganizmalar ya da başka biyolojilere sahip yaşam formları olabilir. Bu canlılar fotosentez yerine komosentez yaparak enerji üretiyor olabilirler. Yani yaşamın evrensel yasaları ışığa değil, enerjiye ve kimyaya bağlıdır. Eğer bu doğruysa Europa'nın okyanusu bir hayal değil, gerçek bir ekosistem olabilir. Enceladus'ta ise yüzeyin altındaki basınçlı okyanusta benzer bir sahne canlanabilir. Cassini'nin bulguları organik moleküllerin varlığını açıkça ortaya koymuştu. Karbon bazlı bu moleküller yaşamın temel taşlarıdır. Dünyada da yaşam bu yapı taşlarıyla başlamıştı. Enceladus'un okyanusunda basit mikrobiyal yaşam formları hidrojen ve karbondioksit arasındaki kimyasal reaksiyonlardan besleniyor olabilir. Eğer bu varsayım doğruysa Enceladus yalnızca yaşam barındırmakla kalmaz, aynı zamanda yaşamın evrende ne kadar yaygın olabileceğine dair en güçlü kanıtlardan birini sunar.
Bilim insanları bu soruların cevaplarını almak için yeni görevler planlıyor. NASA'nın Europa Clipper misyonu iki bin yirmi dördün ortasında Europa'ya doğru yola çıktı. Bu araç uydunun yüzeyini ve buz kabuğunun altındaki yapıyı detaylı bir şekilde inceleyecek. Radar sistemleriyle buzun kalınlığını ölçecek, yüzeydeki bileşimleri analiz edecek ve olası plümlerinden örnekler alacak. Eğer Europa'nın yüzeyinde su buharı fışkırıyorsa, bu misyon o malzemeleri doğrudan inceleyerek yaşamın kimyasal izlerini arayacak. Enceladus içinse şu anda yeni bir görev tasarlanıyor. Cassini'nin bulgularını bir adım öteye taşıyacak bir araç, plümlerden örnek toplayarak daha gelişmiş laboratuvarlarda doğrudan analiz yapabilecek. Belki de bir gün küçük bir uydunun derinliklerinde mikroskobik bir yaşam formunu keşfedeceğiz. Peki bu yaşam nasıl olur? Belki de dünyadaki bakterilere çok benzer ya da tamamen farklı bir biyolojiye sahip silikon bazlı, metan soluyan, hidrojen tüketen varlıklar olabilir. Çünkü yaşamın ortaya çıkışı bulunduğu çevrenin koşullarıyla şekillenir. Dünyada oksijen soluyan canlılar var. Çünkü atmosferimiz oksijenle dolu. Ancak Europa ya da Enceladus'ta oksijen yerine hidrojen, metan veya amonyak daha baskın olabilir. Bu durumda oradaki canlılar bu elementler üzerinden enerji üretmeyi tercih ederler. Bu yaşam formları bizim için yabancı görünse de kendi dünyaları için tamamen doğal olabilir. Eğer gerçekten Europa ya da Enceladus'ta yaşam varsa bu keşif insanlık tarihinin en büyük dönüm noktası olacaktır. Çünkü bu yaşamın yalnızca dünyaya özgü olmadığını kanıtlayacak. Evrenin başka bir köşesinde, hatta güneş sisteminin içinde bile var olabileceğini gösterecek bizlere. Bu da beraberinde şu soruyu getiriyor. Eğer burada yaşam varsa başka nerelerde olabilir? Mars'ın yeraltı buzlarında, Titan'ın metan göllerinde, uzak yıldızların etrafında dönen öte gezegenlerde. Belki de yaşam evrenin sıradan bir özelliğidir ve biz şu ana kadar yalnızca kendi örneğimizi biliyoruz. Europa ve Enceladus'un bize sunduğu ihtimal yalnızca bilimsel bir merak konusu değil. Aynı zamanda felsefi ve varoluşsal bir soru. Biz gerçekten evrende yalnız mıyız? Eğer cevabımız hayırsa bu durum insanlığın kendisini nasıl göreceğini değiştirir. Artık evrenin merkezinde olmadığımızı biliyoruz. Güneş sisteminin küçük bir gezegeninde yaşayan bir tür olduğumuzu kabul ettik bile. Ama yaşamın başka dünyalarda var olduğunu keşfedersek bu yalnızlık duygusu tamamen ortadan kalkar. O zaman evreni paylaşan, farklı biyolojilere sahip ama aynı kozmik kökeni taşıyan canlıların olduğunu bilmenin heyecanıyla yeni bir çağa adım atarız. Bugün hala Europa'nın buzulları ve Enceladus'un plümleri arasındaki sırlar saklı. Ama her geçen gün bir sır perdesini aralayacak yeni adımlar atılıyor. Uzay araçları, teleskoplar, gelecekteki iniş görevleri.
Belki bir gün Europa'nın buz kabuğunu delip okyanusa bir robot dalacak. Belki de Enceladus'un plümlerinden alınan bir örnek dünyadaki bir laboratuvarda incelendiğinde mikroskopik yaşam izleri bulunacak. İşte o an insanlık tarihin en büyük keşfini gerçekleştirmiş olacak. Şimdi hayal edin. Europa'nın derinliklerinde yüzüyor, Enceladus'un okyanusunun karanlığına doğru ilerliyorsunuz. Belki de o karanlıkta küçücük bir hareket görüyorsunuz. Basit bir mikrop ya da bizim için tamamen yabancı ama kendi dünyası için olağan bir canlı. İşte bu ihtimal bile insanın tüylerini diken diken etmeye yetiyor. Çünkü bu yaşamın evrenselliğinin, evrende yalnız olmadığımızın kanıtı olabilir. Europa ve Enceladus'un gizemi belki de insanlık için en büyük cevabı saklıyor. Yaşam yalnızca dünyaya ait değil. Yaşam evrenin kendisine ait bir gerçek.